E, Roberto Hilbert'e şunu sormak isterim ki e, bir Galatasaray maçıydı sanırım, e, yanlış hatırlamıyorsam. E, ikinci sarı karttan e, kırmızı kart görmüştü. O gün takım biraz kötüydü ama kendisinin yine mücadele gücü yüksekti. E, artık e, sahadan e, çıkmak üzereyken e, Beşiktaş taraftarı da kendisini alkışlamıştı. Belki o an bir tedirginlik varmıştır üzerinde, hani kırmızı kartı gördüm, takımı eksik bıraktım, bir tepki mi alacağım diye. O anki duygu karmaşasını e, hatırlıyor mu? E, Neler düşündü acaba? Ne gibi e, bir karmaşa yaşadı? Onu merak ediyorum ben. E, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Katıldığın için ben teşekkür ederim Cevat abi. Eee, Biz hep beraber olduğumuz zaman çok daha güzeliz.
Rica ederim.
Bizim mottomuz budur. So Roberto, ähm, der Cevat möchte gerne wissen, das war halt beim Derby gegenüber oder gegen Galatasaray. Äh, nach der zweiten gelben Karte hast du halt dann die rote Karte bekommen und dann ähm, musstest du halt natürlich den Platz verlassen. Es, du warst halt wie immer engagiert, man hat es dann dir halt auch angesehen. Äh, beim Rausgehen hat man halt ähm, seitens der Fußballer oder seitens der Fans halt sehen können, dass du halt so ein bisschen ähm, <clears throat> so richtig unsicher warst, ob die jetzt halt dann, ähm, sage ich ja mal, die Fans mit dir halt ähm, äh, auf, auf dich sauer sind et cetera. Aber die Fans haben dann halt dann eigentlich dich applaudiert und er möchte gerne wissen, was halt eigentlich deine Gefühlsgänge in diesem Moment war, wenn du dich noch erinnern kannst.
Er hat genau das gesagt, was ich gefühlt habe in dem Moment. <laughs> Ich bin, äh, weil ich weiß noch wie heute.
Cevat abi <laughs> tam hissettiklerimi söyledi diye. Şu an bugün bile ja, mach weiter, ich versuch's dann halt so synchron zu.
Ähm, wenn ich drüber nachdenke, ich war genau auf der anderen Seite vom Ausgang letztendlich oder vom Eingang Richtung Kabine. Und ich habe mir in dem Moment gedacht, ähm, äh, jetzt, äh, jetzt äh, werden die Fans ähm, ja letztendlich sauer sein auf mich. Wie ich dann aber letztendlich den Weg gegangen bin und dann äh, Standing Ovation bekommen habe, ähm, äh, war ich wirklich erleichtert und auch froh. Und das hat mir einfach auch gezeigt, dass äh, letztendlich die Chemie zwischen mir und äh, den Fans einfach stimmt. Und sie das auch nicht als äh, böswillig angesehen haben, sondern wirklich als was Positives, was in dem Fall natürlich erstmal nicht positiv war, weil ich das Spiel nicht beenden konnte, im nächsten Spiel gesperrt war. Aber ich glaube, ähm, war tatsächlich auch meine einzige rote Karte in meinem ganzen Leben. Ähm, leider in dem Spiel.
So, öncelikle diyor, ähm, evet ikinci sarı kart yedikten sonra diyor tam kabine girişinin karşı tarafındaydım diyor ve e, Cevat abi senin dediğin gibi işte kendi düşünceleri, aa işte taraftarlarımız bana böyle sinirliler.
Üzgünler. Ben bunları düşünürken diyor, tam yürürken diyor ama hepsi işte ayakta beni alkışlayınca bana işte şu hissi verdi. Evet, e, işte bu takımı takım yapan e, futbolcusuyla, taraftarıyla bu bana bu hissi verdikleri için diyor ben çok mutlu oldum. E, tabii ki diyor o an için güzel bir şey değildi diyor. İkinci e, sarı karttan e, kırmızıyı yemem ve e, ömrümde ilk defa bir kırmızı yemiştim ve tek kırmızım o maç diyor. E, gelecek hafta içinde oynayamamıştım söylüyor. Ama işte e, Beşiktaş'ı Beşiktaş yapan, Beşiktaş'ı futbolcularıyla bağlı tutan işte bu saygı, sevgi e, bunu dile getiriyor. Güzel bir soruydu. Teşekkür ederim.
Hani duygularım hafifledi diyor tabii oyuncu, e, seyircilerin olumlu tepkisini görünce. Bu da oyuncu seyircilerle olan bağımı daha da güçlendirdi diyor.
Tabii tabii o gün e, yani takımdaki her zamanki kendi disipliniyle büyük bir mücadele e, vermişti. O mücadelenin karşılığı da tribünlerden alkış olmuştu. Yani o kırmızı kart e, oraya es geçmişti seyirci. Ben teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere. Sağ olun. Bu programlar inşallah böyle devam eder. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ederim.